Saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçilerine buradan selam olsun arkadaşlar. Bugün yine bir şampiyonluk vloguyla tekrardan karşınızdayım. Biliyorsunuz bugün Fenerbahçe Beko basketbol takımımız İstanbul'a iniş yaptı. Daha doğrusu dün iniş yaptı. Bugün ise şampiyonluk kutlamaları için Ataşehir'den hareket ederek Bağdat Caddesi'ne gelecek basketbolcularımız takım otobüsleriyle birlikte güzel de bir kutlama olacağından eminim arkadaşlar. Şampiyon olduğumuz ilk andan itibaren coşku seviyesi yüksek tansiyonda olacağından eminim. Umarım çok güzel bir kutlama geçer arkadaşlar. Saatlerimiz şu an 16.45'i gösteriyor. Saat 5'te Ataşehir'den hareket edecek basketbol takımımız. Daha sonrasında herhalde buçuk gibi Kadıköy'e gelirler ve biz de onları coşkuyla karşılarız diye umuyorum. Kumlu yoldan geçtim bu arada. İlk başta çok konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Fenerbahçe Beko'nun ikinci şampiyonluk vloguna Demir Çoker YouTube kanalında hepiniz hoş geldiniz diyorum efendim. Yalnız da değilim bu arada arkadaşlar. Arkada yürüyen konuklarım da var. Onları da videonun devamında sizlere göstereceğim. Haydi video başlasın arkadaşlar. Konuşmayalım artık ya. Konuşmayalım, darlanıyoruz. Siz de darlanıyorsunuz, ben de darlanıyorum. Haydi. Evet arkadaşlar, giyimimizi, kuşamımızı değiştirdik kutlama öncesi. Fenerbahçe'mizin şampiyonluk tişörtünü aldım. Ve şimdi Bağdat Caddesi'nin tam merkezi yerindeyiz. Göztepe Milli Parkı'nı da yürüdük geçtik. Konuklarımız var. Hazırsanız konuklarımızı sizlere gösteriyorum. Ekrem Baran bizlerle birlikte. Nasıl keyifler? Düşüncelerini alalım.
Abi güzel başladık. Yani takımı bekliyoruz. Gelsin artık da biraz daha eğlenelim.
Kaç saat oldu?
1,5 saat oldu herhalde ya.
Maşallah maşallah.
1,5 saate yakın buradayız.
Harbiden bir şaka maka 1,5 saate. Benim bir saatim Fener'imde geçti gibi oldu <laughs> bu arada.
Ya takım gelsin de artık daha da bir eğlenelim yani. Bekliyoruz. Bakalım daha gün yeni başlıyor.
Ve Yağız Öcek var. Pezevenk Belhanda.
Bakalım ya, takımı bekliyoruz. İnşallah gelir yani yakın zamanda. Bilmiyorum ben de ne zaman gelecek. Ama gelsin artık yani, sıkıldık burada ya beklemekten.
Aynen öyle. Ama harika bu atmosfer. Baksanıza bayraklar havada uçuşuyor.
Atmosfer güzel. Atmosfere problem yok. Atmosfer gayet güzel. Atmosferi beğendim ama işte biraz takımın gelmesi lazım. İnsan burada bir yerden sonra bunalıyor.
Haklısın Yağız'cığım.
Celal Şengör mü lan o? Yok. Zena zannettim.
Ağzına sağlık kardeşim. Ve Yagomuz'un kuzeni <laughs> Göktuğ var. Hadi be, en azından bir şampiyon Fener de be.
Kuzenimle devam edebilirsiniz.
En azından bir en büyük Fener de.
Şampiyon Fener.
Heh tamam ya, şöyle ya. Ecrin Yıldız da bizlerle birlikte. Ayrıyetten Göktuğ da duvar kağıdını göstermemizi istedi. Düşüncelerini alalım.
Yüzümüz gülmedi ama baskette bizler için mutluyuz.
O yüzden hep beraber görüyorsunuz.
Futbolda diyoruz, bir kere de şaşırt be Fener.
Aynen öyle.
<laughs> Lay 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 lay. Şampiyon Fenerbahçe mi istersen iste benden, istersen dağıtalım dört bir yanı bayraklarla, istersen şımartalım dört bir yanı şarkılarla, istersen eğlenelim davullarla zurnalarla. Ekrem nasıl orada durumlar? Hava soğuk mu?
Mükemmel.
<laughs> Abi nasıl çıktın oraya ya?
İşte beyni patlayacak.
Ekrem kardeşimiz zirveden indi arkadaşlar. Sıra Ecrin Yıldız'la. Dikkatli ol.
Bu adamla işte beraberiz yani. Aynı duyguları paylaşıyorum şu an.
<laughs> Gerçekten sarı lacivertli bir ortam var arkadaşlar. Ama biliyorsunuz İstanbul zaten sarı laciverttir arkadaşlar. Takımda geldiği söyleniyor şu an ama hala takım otobüsümüzü göremiyoruz. Jasikevicius, Litvanyalı koçumuz. Gelmişler harbi ya. Neredeler acaba? Havaya, havaya, eller eller havaya, havaya. Muhabir abim senin orada ne işin var ya?
Ekrem nerede bunlar ya?
Abi bekliyoruz, gelsinler artık.
Bağdat Caddesi'ne giriş yapmışlar da ama hala görünmüyorlar. Telefonlar havaya kaldırıldı. Fenerbahçe Beko'muzun takım otobüsü Bağdat Caddesi'ne girişini yaptı. Aa, burada yakmasın iyiydi ya. Evet, basketbolcularımız bize doğru geliyor arkadaşlar. Her zaman her yerde en büyük Fener. Her zaman her yerde en büyük Fener.
Her yerde en büyük Fener.
Bize bu yolda geri dönüş yok. La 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 la. Bayraklardan da görünmüyor ki bir şey ya. İndirin şu bayrakları. Ha, geldiler.
En büyük Fener. Her zaman her yerde en büyük Fener. Büyük Fener. Her zaman her yerde en büyük Fener.
Mesajım bizden kameralarımıza yansıyor. Euroleague kupası da dahil arkadaşlar. Deşampiyer ve Nigel Davis de görüntüde. Tarık Biberovic arkadaşlar görüyorsunuz. Aha, bize doğru, kameralarımıza doğru. Valla sana mı yaptı o işareti? İkinci takım otobüsü de arkadan geliyor. Takım otobüsümüz ilerledi. Biz de takım otobüsümüz gibi ilerliyoruz arkadaşlar. Yürüyoruz arkadaşlar. İçimde bir telaş var. Bu mutlu gün bizim. Evet. Takım otobüsümüzün olduğu noktaya doğru ilerliyoruz ama ilerlemiyoruz gibi bir durum söz konusu şu an. Gündüz gece deli gibi aşığız Fenerbahçe. Bu dünyayı yakarız senin için, şampiyonluk gelecek.
Müthiş bir atmosfer var. Bir önceki videoda da söylemiştim. Hasret kalmışız. Hasret kalmışız ve özlemişiz. Gerçekten. Büyük özlem içerir arkadaşlar. Son iki video.
En büyük spor kulübü biziz.
Evet, dünyanın en büyük spor kulübü.
Futbolda kötü olabiliriz. Ama yani onun dışındaki bütün branşlarda en az bir tane Avrupa şampiyonluğumuz var.
Doğru. Darısı futbolun başına, ne diyelim ki? Takımımızı özel kılan şeylerden biri. Biliyorsunuz İstanbul'da çok futbol takımı var, basketbol takımı var ve bunların çoğu Avrupa'da.
Keşke biz kalsaydık Göztepe Parkı'nda ya.
Anadolu yakasındaki tek takım İstanbul'da Fenerbahçe. Özel kılan şeylerden biri mesela. İkincisi ise şampiyon olduğunda branş fark etmeksizin kutlanacak yer her zaman bellidir. Yani orada burada etkinlik alanı kurmayız yani, arazi aramakla vakit kaybetmeyiz arkadaşlar. Bağdat Caddesi var. Nokta. Haksız mıyım Ekrem?
Çok doğru.
Ekrem, tekrar soracağım, neler hissediyorsun?
Yani valla çok güzel bir şey.
Özlemişiz değil mi lan?
Ya özlemişiz geç. Hani benim aslında ana branşım basket abi, ben daha da mutlu oldum şu anda. Şu caddeyi böyle görmek inanılmaz bir şey.
Kesinlikle. Oğlum Bağdat bizim, hayırdır amına koyayım. Göktuğ, sen neler hissediyorsun?
En büyük Fener.
Yine en büyük Fener, şampiyon Fener. Ecrin Yıldız, bir kez daha soracağım, neler hissediyorsun?
Çok yoruldum ama geldiğimize değdi. Mutluyum.
Hala da değiyor, devam ediyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
10 numara 5 yıldız ortam.
Aynen. Eğlendik.
Kesinlikle. 9000 adım mı? Vay anasını.
Buraya gelirken yaptığımız şu anda dönüyoruz. Büyük ihtimalle daha fazla geçecek yani.
9000 adım be. Vay. İnsanlar bir günde 10.000 adıma zar zor ulaşıyor. 9000 adım atmışız o zaman.
Aynen öyle.
Helal olsun bize vallahi.
Benzini biter bunun be.
Arabayı sallıyor taraftarlarımız. Yakışır.
Basketbol şampiyonluğumuz buysa futbolda ne olur tahmin edemiyorum.
Hadi
Ben videolarda bu cümleyi sık sık kuruyorum biliyor musun? Dile getiriyorum ya. Harbiden öyle ama gerçekten ya.
Çok acil yönetimin değişmesi gerek.
Kesinlikle. Başka bir işim olsa abi, şampiyonluk olmasa bu yolu yürümeye tenezzül etmem şahsen. Ama konu Fenerbahçe olunca akan sular duruyor bizlerde be.
Ya tek diyeceğim bir de şu var. Ali Koç dua etsin Euroleague şampiyonu oldu.
Evet.
Dua etsin.
Ya abi şampiyonluk aldın zaten.
Onun elinden
Git ya. Tamam bak, zirvede bıraktın mesela yani. Bırak abi.
yani Güven vermiyor adam.
Aynen öyle.
Deriz de güven vermiyor.
Maalesef. Evet arkadaşlar, Fenerium tırı da görüyorsunuz. Bugün özel kuruldu. Buradan aldım zaten üstümdeki tişörtü de, şampiyonluk tişörtünü. Evet arkadaşlar, Kadıköy ara sokaklarına saptık. Yavaştan bir dönüşe mi geçeceğiz yoksa tekrar bir takım otobüsünü görmek için ilerleyeceğiz mi bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ara sokaklardan çıkıyoruz ve çıktığımızda karşılaşacağımız manzara takım otobüsü. Takım otobüsünün durduğu kısım arkadaşlar. Şu an basketbolcumuz teker teker konuşuyor. Aynen tam önü bu arada. Harbi tam önü. Kim konuşuyor?
Bilmiyorum bakacağım.
1, 2, 3, sensiz hayat. Sensiz hayat. Bir işkence. Bir işkence. Dilimde sen. Dilimde sen. Gündüz gece. Gündüz gece. Satır satır. Satır satır. Hece hece. Hece hece. En büyük sen. Fenerbahçe. Fenerbahçe.
Tam önüne çıktık otobüsün be, gider ayak. Jasikevičius. Jasikevičius. Hadi be koç, sen de bir şeyler söyle. Litvanyalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, yangın merdiveni gibi upuzun Sertaç Şanlı. Tarık Biberovic aldı mikrofonu. Burada belli, diğer tarafta o da otobüsün.
10, 9, 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Obradovic'den sonra gelen en büyük nimettir. Abi nereye gidiyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz abi ya?
Otobüsü bir durduralım da 2 saniye. Alo. 2 saniye mi durduralım?
Heh, durduralım.
Bitiyor, gidiyoruz.
Efsane Erkan Karaca abim benim be. Az video çekmedik seninle de.
Bir durduralım mı otobüsü?
Az karşılaşmadık abim.
Gel gel gel.
Büyük Fenerbahçe taraftarı. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Melih şu an selamlıyor taraftarı.
İnanılmaz bir ortamdı, inanılmaz. Fenerbahçe'nin dünyanın en büyüğü olduğunu gösterdiniz. Şampiyonluk nasıl kutlanır gösterdiniz herkese.
Biz de seni seviyoruz kaptan. Çok teşekkürler bize bu gururu yaşattığınız için.
Evet,
Gerçekten çok güzeldi ama ayaklarımızın da koptuğunu söyleyebiliriz. 10.000'den daha fazla adım attık hepimiz arkadaşlar. Bugün toplamda 1, 2, 3, 4, benle birlikte 5 kişiydik. 10 numara 5 yıldız bir video oldu. Ayrıyetten de çok da güzel bir gün oldu arkadaşlar. Darısı futbolun başına diyebiliriz arkadaşlar gerçekten. Yani futbolda 11 yıllık hasreti sonlandırmamız lazım bu motiveyle birlikte ama Ekrem'in de söylediği gibi onun için yönetimin değişmesi lazım.
Yasikevici'den Bogdanovic'e, Bogdanovic'den de Tarık Biberovic'e 13 numara Mira.
Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Aynı zamanda bir videonun da sonuna geldik. Gerçekten çok yorucu bir gündü ama değdi mi? Değdi. Yani inanılmaz bir ortam vardı bugün Anadolu yakasında Kadıköy Bağdat Caddesi'nde. Çok eğlendim, çok zevk aldım, çok mutlu oldum. Biz sadece futbol kulübü değiliz. Futbolla yetinmeyiz sadece. Biz spor kulübüyüz. Dünyanın en büyük spor kulübüyüz. He, sanmayın Türkiye'nin en iyisi. Avrupa'nın en iyisi. İkinci defa Turkish Airlines Euroleague kupasının sahibi olduk. Umarım bir sonraki yılda üçüncü defa şahsen söyleyeyim alırız kupayı. Ya zaten Fenerbahçe taraftarı da ister yani şahsen neden ekliyorum ki? Fenerbahçe taraftarının da isteği bu yönde. Bu arada arkadaşlar üst üste ikinci defa şampiyon olmak Euroleague'de beklenir. Yani şu durumdaki Fenerbahçe Beko'dan beklenir. İnanılmaz bir ortam var. Gerçekten inanılmaz bir takım var. Yüksek ihtimalle seneye Biberovic'le Nigel Hayes Davis olmayabilir arkadaşlar. Çünkü NBA'den gelen teklifler var. İkisine de aldığım duyumlar o şekilde. Bakacağız, göreceğiz. Diyelim ki onları gönderdik. Daha iyilerini alacağız. Tamam mı? Onları da NBA'ye götüreceğiz. Onlar gittikten sonra da bir yenilerini daha ekleyeceğiz. Gidiş o gidiş arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim. Video hoşunuza gittiyse dediğim gibi beğenmeyi unutmayın ve bu şampiyonluk hakkında düşüncenizi ve vlogu hakkındaki düşüncelerinizi mutlaka ve mutlaka yorumlar kısmına belirtin. Bir önceki videoya attığınız güzel yorumlardan ötürü gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Yani Şahsen söyleyebilirim. Yine bütün videolarıma güzel yorumlar geliyordu arkadaşlar. Ama uzunca bir süredir böyle çoklukla gelmiyordu iyi yorum şahsen. Genellikle biliyorsunuz Galatasaraylılar falan sarıyordu yorumlar kısmını veya Beşiktaşlılar. Fenerliler de geliyordu tabii ki de. Onlar da eksik değildi sağ olsunlar. Ya Fenerlisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı diye ayırmak pek doğru değil aslında. Yani beni seven ve sevdiğini de yorumlara döken insanlara gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi önceki videolarda da yorumlar kısmına kötü şeyler yazan insanları hiçbirisini sallamıyorum arkadaşlar. Kötü yorum yazan arkadaşlar, söylediklerinizin hiçbirinden etkilenmiyorum. Çünkü kardeşlerimin yazdığı güzel yorumlar arasında sizin yorumlarınız, kötü yorumlarınız kaybolup gidiyor. Onu da söylemek istedim arkadaşlar. Beğeni atmayı, yorum yazmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın saygıdeğer Demir Çoker ailesi. Hepinize çok çok öpüyorum. Şampiyon Fener.